Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün ormanda veterinerlik yapıyoruz. Yeni yerimize geçtik. Buraları böyle ufaktan güzelleştirdim ben. Bir sonraki yerimize hazırlık yapıyorum. Aha! Ne oluyor? Oha, sese bak. Ne var burada? Hüt! İyileştir diye kimi getirdiniz bana? O neydi? Göremedim. Bakayım. Mavi bir şey var. Sen nesin? Ayı. Hı. Kırıl. Oha, ayı çıktı gerçekten. Bakayım. Hakikaten ayı çıktı. <laughs> Ayıcık ne yapıyorsun? Seni temizlememiz lazım ayı. Yavru ayısın ama her yere koştura koştura küçük ayı. Takım yıldızı gibi oldu. Dur. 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 Kulakların kirli mi? Temiz. Aferin ha. Bu ne? Ha, bizim çöp kovasıydı bu. Tamam. Sana şimdi ne yapabiliriz? Ayı kardeş. Gözler yanmış. Muhtemelen sen bal kovanı gördün. Arılara saldırdın. Bam güm, arılar da seni mokoko yaptı. Beslen diyor. Dur hemen seni besliyoruz. Ayılar kemik yer mi? Yemiyor. Çiko sen yer misin? Al. Aha, alacaktı sanki ya. Dur bakayım bir. Yakala Çiko lan. Yok, Çiko'nun umurunda değil. Balık yersin değil mi? Et de mi yemiyorsun? Nasıl et yemiyor ya? Oy. Balığı yiyorsun sen nesin? Kutup ayısı mısın? Ana. Hem balık yedi hem muz yedi. Ne biçim bir beslenme stilim var oğlum? <laughs> Dur seni boyayacağız. Sahibim boya demiş. Hayır, ayıyı da evcil hayvan olarak yanına alan da fosforlu ayı. <laughs> Dur dur dur. Pıt pıt pıt. Bana saldırma sakın. Çingöz ayı. Pa pa pam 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 pam. Aslında mavi gözlerini mavi kıyafetin ortaya çıkarıyordu yani. Böyle kalsa bence daha iyiydi. Ama olsun. Ben parama bakarım ayı kardeş. Benim hiç umurumda değil yani. Yandı mı gözler? Çiko seni de boyayayım mı? Al. Çiko anca boş boş uçuyor ya. Tamam ayı, sen ne istiyorsun? Tasma istiyorsun. Sana ayı gibi bir tasma verelim şöyle. Zınk diye. Nasıl? Kroyum ama para bende ayısı. Dur bir de gözlük vereceğim. O da benden. Şuna bak be. Böyle kro ayım var be. Başka bir şey yapabiliyoruz mu sana? Uzatabiliyoruz mu saçını ayı? Bakayım. Uzatamıyoruz. E seni tıraşlayalım. He? Kel ayı ol. Ha böyle. Paralı, zengin ve kelsin, tamam mı? Bu ormanın en kralı sensin. Dur sakal yapacağız azıcık sana. Şöyle yanlara hafif topluyorum abicim. Okul tıraşı gibi. Çok iyi olmadım ya. Hı. Dur şöyle şuradan da alalım. Motorcu tıraşı oldu. Popişte tıraşlayayım mı? Temiz dursun, temiz. Vık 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 deme ne vık vık vık. Allah Allah. Bir berberle iyi geçinin ya. <laughs> Saldırayım, parçalayayım illa her şeyiniz. Kaba kuvvet ya, şiddet ya. Dur seni komple tıraşlayacağım ya. Tüysüz ayı olsun. Bence daha iyi. <laughs> Dur dur, yok bir şey. Gayet güzel oldum bence.
Az <laughs> sus tut, bağırma bana. Vallahi uyuşturucu silahı vururum ha. Dur şurada saç kalmış. Bıyık da kalmış. Ha. Yallah yenge gidince diyecek ne oldu sana Hikmet? Hikmet ne olacak? Daha tatlı oldun ya. Ha sonunda. Dur bakayım ben sana başka bir şey yapacaktım da şimdi unuttum ayıcık. Kıyameti. Gel bir selfie çekelim kanka birlikte. Nasıl çekineceğiz? Şöyle. Hazır mısın kardeş? Çekiyorum. Zıbam. Bakıyoruz hemen. Allah. Oha ben çıkmamışım. Vampir miyim lan ben yoksa? Dur bakayım. Güzel poz ver. Döndürüyorum. Bekle. Ver baba pozunu. Şak. Kral gözlüğüm parlıyor ama bakayım bu daha iyi oldu. Tamam hadi git. Hadi ayı kardeş. Hadi. Allah'ın ayısı. <laughs> Bu hakaret sayılmaz arkadaşlar. Çünkü ayı yani gerçekten. Geliştirmeler geliyor. Ama dur daha geliştirmeyeceğiz. Azıcık bir hayvanlarımıza bakalım neler var menümüzde. O ne? Oha keçi geldi. <laughs> Keçi mi? Yok geyik. Geyikçim sana ne yaptılar? Pırt, bir şey yapamıyorsun. Ha. Geyik kardeşimizin kilidini açacağız çünkü. Hop. Şunları bir ver geyik. Nerelere girdin sen ya? Gözünü seveyim. Ana kulaklarda pislik. Oh. Sivilce mivilce de var. Oyunda yapılabilecek bütün pislikleri yapmışsın ya. Gerçekten yani. <laughs> Yaşın kaç yavrum senin ya? Şu ne ya? Şu sinekleri bir avlamamız lazım arkadaşlar. Hut, kımıldama çekiyorum. Hop gülümse çekiyorum. Pat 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 pat. Ah harbiden öksürtüyormuş. <coughs> Ben de öksürttüm. <laughs> Sen de ister misin kanka? Yakıyor azıcık ama iyi geliyor, sonra alışıyorsun. Dur. Sana sprey sıkacağız. Ne spreyi bu? Hop düştü. Kene. Bütün sağda solda gezmişsin, kene gelmiş oğlum. Şaşkın olur. Hop hop bak keneyi kabul etmiyor. Niye? Bu da kene herhalde. Bu da değişik bir şey. Bu böceği bilmiyorum. Küçük şaşkaloz nerelere girdiyse artık geçti mi kanki? Oo, bir kene daha varmış. Gel bakayım nerede o kene? Zınk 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 zınk. Tamam. Ah. Ah ben de yapayım da. Ormanda ne olur ne olmaz arkadaşlar. Ah şöyle sağa sola bir sıkalım. Hayvanlar ısırmaya gelebilir. Dur. Gözler sağlam mı? Sağlam, okey. Kulaklar? Her yere girer. Allah çöp kırıldı. Nasıl ne kadar bir pislik varsa kulağında. Kulak çöpü dayanamadı yani. Dur. Dur kıpraşma. Şunu da alalım. Ya sen ne pis bir hayvanmışsın ya. İki kulak temizlemeye yemin ediyorum 3 tane kulak çöpü gitti. Besleyeceğiz seni. Ha bakayım sen ne yiyorsun? Kemik. Elma. Oh yersin onu. Kemik de ye lan. Yakala oğlum. O da hiç. Havuç yer misin? Yersin. Anam ne oldu? Dur. Hüt.
Balık ye. Vallahi çok güzel ha. Çupram yeni. Çiftlikten. Tamam bunu ayıya atalım. Ayı. Bak benim şurada kanka ayı var bir tane, göstereyim sana. Nerede o? Şu değil. Ana benim çektiğim fotoğraf yok. Neyse buradaydı ama. Gözüküyordu, sana da gösteririm. Al sen elma yiyeceksin değil mi? Yavaş yavaş elimi yiyeceksin. Her şeyi yemişsin zaten. Saçını tarayalım demişler. Senin saçların uzamasını istemişler. Daha ne kadar uzayacaksan acaba? Yo ha, düzeltmek için. Şu ayıp gibi yanlara yatırayım mı kanki? Ha şöyle. Üstleri dikiyorum, tamam mı? Gel bakayım. Heh, arkayı yatıralım. Ah. Çiçek gibi oldun ha. Vallahi. Heh, heh. Boynuzdan da taranmıyor ki. Tarak girmiyor senin boynuzdan kardeş. <laughs> Ne istiyordun sen başka, söyle bana. Fotoğraf. Gel. Dur. Heh. Senin burnunu karıştırırken çekeyim ben, tamam mı? Fiki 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 fiki. Heh. <laughs> Vallahi çok samimi çıktık ha. <laughs> Şşt, seni de çekeyim lan bir tane. Dur şunu koyayım da. Sana bızırdıyorlar. Dönsene oğlum, niye götün dönüyorsun fotoğraf çekeceğim zaman ya? Ana. Şunu da koyayım, o da hatıra dursun. Hadi sen git. Yine gelirsin. Dişlere bakmadık. Dişler temiz mi? Öyle öyle kuzum benim. Hadi temizmiş. Hadi git. Hadi kaybol. Görmeyeyim bir daha seni burada. Ver baba. Aa dur. Allah ne oldu? Dart geldi. Bir şey geldi. Kaçırdık. Ana. Neyse ona bir dahaki tur bakacağız. Orada bir dart mart bir şeyler gördüm ben. Bu ne? Alüminyum folyo geldi. Ali. Sen nesin? Tilki mi? Ana patiler nasıl var? Öt. Her yer sinek ya. Bu ormanın da sineği var arkadaş işte. Bırak. Heh. Hı. Ormanda da sivrisinek baba, ne yapacaksın yani? Kaçış yok sivrilerden. Bak bak bak. Tak. Hop. İyi kaçıyor bu ha. Aha. Yaklaşsana oğlum. <coughs> Çok uzak kanki ya. Aha yakaladım valla. Heh. Ah üstünüze de sıkalım, iyice dolmuş. O kulakların haline ya. Gözler de mi gitti senin? Senin gözler de, dişler de maşallah ha. Hem pis hem de kocaman. Upuzun nasıl sivri. Dur bakayım, sivilce mivilce bir şey var mı sende? Yok, alüminyum folyo gibisin. Nereden görecekler de sokacaklar acaba? Bu ne ya? Bunu ben de bilmiyorum. Bu ne işe yarıyor arkadaşlar? Oh, buhar serinletiyor herhalde. <laughs> Dur, bunun kulakları temizleyecektik değil mi biz şimdi? Gel babacığım, senin kulakları bir temizleyelim. Kulak da kocaman. 5 çöp gider buna ha. Aha gitti bir. Vallahi gidiyor. Ha iyi, bu temizlendi herhalde. Aha gitti. 2 de gitti. Üçüncü de gitmez herhalde artık ha. Ne diyorsun? Aa iyi gitmedi. Bu da doldu. O da gidiyordu az kalsın, yemin ediyorum. Dişler de gitmiş. Ver. Aç ağzını. İyi.
Sen birilerini yemiyorsun değil mi? Bak hepiniz kardeşsiniz ha. Benim orada kuş var. Ona falan saldırdığını görürsem bozuşuruz kardeş. Gözlerimin içine bak benimle konuşurken. <laughs> Nerede pislik kaldı ya? Allah, diş fırçasını çöpe attım anam. Geri geldi. Allah'tan oyun geri getiriyor vallahi. Senin saçları başları büyütecekmişiz. Dur. Daha ne kadar büyüyeceksin? Ha, tarama pardon. Hop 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 bam. Bam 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 bam. Biz yılların berberiyiz baba. Rahat ol. Gel. Gel, gel, gel. Oh, dur dönme. Kıpraşma ya. Elimin altında oynama bak. Tarak var. Bir yerine gelir. Ha. Tamam git. Çok şey istiyorsun sen yalnız ha. Sana gümüş gözlük var mı elimde? Var. Al. Dur. Kral zaten gümüş giymişsin komple, böyle şekil şukul olsun. Yandan bir poz. Benim kuşla birlikte verelim dur. Aç ağzını, yiyormuş gibi yap onu. Heh. Dur. Allah, havada yakalamış gibi. Tabi normalde yanına yaklaşırsan kuyruğunu keserim vallahi. Benim kuşa dokunmak yok, tamam mı? Çiko dur, gözlüğün çıktı. <laughs> Hadi git, hadi git. Hadi git. Sevimli hergele. Hadi. Hadi bakayım canım. Dur biraz bir şeyler geliştirelim arkadaşlar. 6 yıldız diyor. Pervane yerine klimaya mı dönecek yoksa ormanda? Bakalım ne oldu? Oo, daha da büyük oldu. Taksim'i ben büyütmüştüm arkadaşlar. Küçük bir şeydi. Aa, şurada bir şeyi geliştiriyor. Burada bir köstebek yuvası gibi bir şey var. Aa, tavşanmış. Dur tavşanı. 10 numara bir ev yapıyoruz tavşan kardeşimize. Dang. Ü. Tavşanı kes. Aa, ciddi açmışız. Dur. Oyun geldi. Ben de bunu merak ediyordum. Allah. Hüt. Anam. Tavşanın birini vurduk. <laughs> Dur. Ya bu ne? Çıldırdım. Hüt. Gel iki tane atacağım. Biz böyle atarız. John Wick. Aha vallahi vurdum. <laughs> Şimdi yedim senin liseli. Dur tamam, tekli atacağım. Aa, nasıl kaçtı o? Bak hop karpuzlama. <laughs> Hop. Zıbam olmadı. Aha böyle vururuz biz de o zaman. Şimdi. Şimdi. Ve şimdi. Ah. Ah. Şu büyüyü alalım. Hop. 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 <laughs> Düş. Kırılır mısın arkadaşım? Tak diye. Olmadı. Tak diye. Ya arkadaşım bir kırılır mısın? Kırıl. Aha, şunu atacağım şimdi üstüne. Pislik. Evet arkadaşlar, videomuzun devamı için beğenip yorum yapmayı unutmayın.
Aha vurdum.
Bir sonraki bölümde çiftliğe geçeceğiz. Orman kısmını da bitirmiş bulunmaktayız. Hepinize iyi günler.